1991'de İstanbul'a gittim. Lise e, Liseye çıktıktan sonra e, orada e, Tahtakale meşhur bizim. Tahtakale'de esnaflık yaptım. E, aşağı yukarı 27 yıl. Orada elektronik, bu, buji terişini yaptım. Babam rahatsızlanınca e, köyüme geldim. E, köyümde babam, e, köye geldiğinde babam gelin 25 tane neyi vardı. Bu yine 25 tane bir sebeplendik, biz baktık, biz ettik. Babam rahmetli olduktan sonra biz artık köyden gitmeyelim dedik. Köyümüzde duralım. E, köyde Dukenne bakanlığımızın 150 e, hibe ahır yaptırımına hibe için e, başvurdum Hibemi aldım ahır yaptırdım bu tesisi yaptırdıktan sonra 130 düve hibesi çıktı ona da başvurdum onu da aldım e, buradan bakanımıza da teşekkür ediyorum bütün hibeler için e, yani gerçekten kimseye vermez e, ben başvurarak aldım çok rahat aldım e, yani 130 hibe çok iyi bizim için Hatta ahır yapım için 150 daha iyi bizim için e, aşağı yukarı 5 yıldır e, bu mesleği yapıyorum. 252 başa ulaştık şu an. Gayet memnunum. Hiçbir sıkıntım yok. Yani ben 500 de yapacağım bunu yani öyle düşünüyorum. E, üretmiş olduğu hayvanların içerisinde damızlık olarak kendini ayırmış olduğu e, dişileri ve erkek olarak da beslemeye alacakları total sayısını vermeye bir, bir bir anlam yok aslında. Yani şu anda burası kendi halinde yürüyen bir fabrika aşamasına geldi. Bu aşamada Dün ve bugüne baktığımız zaman elinde birçok hayvanı çıkartmış olmasına rağmen şu anda elinde bir 30-35 tane erkek buzağısı, beraberinde 21 tane dişi buzağısı ki bunları doğumdan sonra gözlemleyip kendi sürüsüne katmayı planladıklarını aslında yapmış oldu. ve O günkü şartlarda 20-30 tane hayvanla işletmeciliğini kurmuş olan bir işletme Tarım ve Orman Bakanlığı'nın vermiş olduğu desteklerle Çorbadaki tuzuyla bugün geldiğimizde elimizde bu işletmede 252 adet saf simental büyükbaş hayvan bulunmakta. Bu da üreticimizin çok büyük bir başarısı. Bakanlık olarak bizler de bundan sonrasında dün olduğu gibi 5 yıl öncesinde nasıl destek vermişsek, bugün de ve bundan sonrasında da bu tür işletmelerimize destek vermeye devam edeceğiz. þetta er ein annan